Ben peşinde rüzgar olurum. Ben peşinde Ferhat olurum. Ben peşinde Fırat olurum. Sen de Dicle.
Ben sana mecburum, bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin. Ben sana mecburum, bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum. Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur kokusu. Ben sana mecburum, sen yoksun.
Ben peşinde rüzgar olurum. Ben peşinde Ferhat olurum. Ben peşinde Fırat olurum. Sen de Dicle.
Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur. İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur, tutsak ustura ağzında yaşamaktan. Kimi zaman ellerini kırar tutkusu, birkaç hayat çıkarır yaşamasından. Hangi kapıyı çalsa kimi zaman, arkasında yalnızlığın hınzır uğultusu. Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başında deliksiz dinlesem, sana kullanılmamış bir gök getirsem, haftalar ellerimde ufalanıyor. Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem, ben sana mecburum, sen yoksun.
Ben peşinde rüzgar olurum. Ben peşinde Ferhat olurum. Ben peşinde Fırat olurum. Sen de Dicle.
Belki Haziran'da mavi benekli çocuksun. Ah seni bilmiyor, kimseler bilmiyor. Bir şilep sızıyor ıssız gözlerinden. Belki Yeşilköy'de uçağa biniyorsun, bütün ıslanmışsın, tüylerin ürperiyor. Belki körsün, kırılmışsın, telaş içindesin. Kötü rüzgar saçlarını götürüyor. Ben sana mecburum. Ne vakit bir yaşamak düşünsem bu kurtlar sofrasında, belki zor, ayıpsız, fakat ellerimizi kirletmeden ne vakit bir yaşamak düşünsem, sus deyip adınla başlıyorum. İçim sıra kımıldıyor gizli denizlerin. Hayır, başka türlü olmayacak. Ben sana mecburum. Bilemezsin. Ben sana mecburum.
Gelirsen ayın tap üstünde kederli bir bulut tutamaz gözyaşlarını. Harran papatyadan bir gelinlik giyer, arsız, zamansız. Gelirsen Dersim'e, Dersim'e kırlangıçlar geri döner. Munzur gülümser. Gelirsen kızıl bir gelincik olup açacak Zilan. Zap sana koşacak durmaksızın. Gelirsen Batman'da intihar son kurşununu kendine sıkacak. Ani kurtulacak susmaların dilinden. Ve Çorum, ve Maraş, ve Sivas yüzünü yıkayacak yağmurda. İçimdeki kızıl deniz doydu kana. Kızılırmak'tan alayım selamını. Merhaba de, vurulmuş güvercinler aşkına. Merhaba. Ben peşinde rüzgar olurdum. Ben peşinde Ferhat olurdum. Ben peşinde Fırat olurdum. Sen de Dicle.